Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videodayız arkadaşlar. Silah oyunu arkadaşlar. Yanımda Buse var.
Merhaba.
Videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar birinci bölümden başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben çok iyi bir nişancıyımdır. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar yukarı doğru çıkıyor, yukarı çıkıyorum. Öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar şurada var. Arkadaşlar üç el daha oynayacağız arkadaşlar. üç el daha oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iki el, iki, dört, dört el oynayacağız arkadaşlar toplam. iki Buse oynayacak, iki de ben oynayacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bu, bu videoya abone olup like atmayı unutmayınız. Bu videonun serisinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şuraya bir bomba kur arkadaşlar. Şuradan adama sıkayım arkadaşlar. Şu anda beni, ben görünmez yerdeyim. Arkadaşlar bu oyunu tavsiye ederim demiştim. Çok güzel bir oyundur. Elimdeki silah da çok güzel. A K M. Uçan, uçamadı. Arkadaşlar şuradan cam var. Son şurada adam. Son bir adam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sıra Buse'de. Buse sıra sen de oyna.
Tamam hadi oynayalım bakalım.
Arkadaşlar bakalım Buse nasıl oynayacak?
Evet, şimdi başladık. İleride adam var, onu alalım.
Arkadaşlar adam var. Ay ay ay. Buse vur şunları, Buse vur. Vur canıma gidiyor vallahi işte.
Vuruyorum işte arkadaş. Nasıl nasıl vurayım? Şarjörü dolduralım hemen. Tamam. Aldık adamımızı. Şurada adam var.
Burada adam var arkadaşlar. Yok şurada.
Hemen
Hemen şurada.
şarjör bitiyor ya arkadaşlar. Altta şu hemen şurada adam var. Hemen gidelim. Hemen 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 hemen. Bize sıkıyor bak bir de.
Arkadaşlar Buse de güzel oynuyormuş ya. Ben Buse'yi oynamasını bilmiyor sanırdım. Arkada, arkadaşlar A K M. Şurada bir şey var. on artı on.
Bakalım, evet. Son bir adam.
O da şurada arkadaşlar.
Son bir adamı alalım. Ya ne kadar bot kız ya. Bir de öldü ya. Yazık.
Arkadaşlar Buse de güzel oynadı. dokuza dokuz aldı arkadaşlar. Arkadaşlar yine bu oynayacak. Diğer umarım arkadaşlar. Arkadaşlar sizce hangimiz daha güzel oynadı? Buse mi ben mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Hmm, şu reklamlar da.
Arkadaşlar lütfen abone olun arkadaşlar.
Evet, başladık. Evet arkadaşlar.
Abone sayımız gittikçe yükseliyor arkadaşlar.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Birisi gitti arkadaşlar.
Kaldır. Sıkalım şurada bak.
Kaldı ki. iki iki
Şurada var bir tane, onu da alır, alırsak.
dört dört.
Şarjör bitiyor ya. Kesin öleceğiz.
Bunu almayacağım arkadaşlar ya. Buse bunu almasın keşke. Şunu alsın. Şunu... Aha arkadaşlar A K M. Bu son al çabuk. Hı. Arkadaşlar şurada bir adam var.
Şarjör bitiyor. Hemen onu da alalım.
Son üç kişi arkadaşlar. Nerede bu üç kişi?
Hmm. Tamam. Şurada biri. Biri orada. Bunu hemen almamız lazım. Almam lazım hemen. Hemen aldım. Şimdi diğer yerde sıkıyor bak. Birine sıkıyor, kime sıkıyor? Nerede bu adam?
Nerede arkadaşlar? Hı.
Göremiyorum daha.
Ben gördüm.
Nerede Arda söyle. Tamam, ben de gördüm, gidiyorum.
Hı hı.
Diğeri nerede arkadaşlar?
Oradan sıkıyor bir de şeref. Evet, son bir adam kaldı. Onu da alırsak oyunu kazanıyoruz.
Arkadaşlar iki el daha oynayalım hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videolardan hiç sevmiyorum yani. Çok sıkılıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi Arda oynayacak. İki el kendi adına.
Yok arkadaşlar. İki el oynayacağım aslında ama bir el bu oynayacak, bir el ben oynayacağım. İki el ben oynuyorum arkadaşlar.
Tamam, başlayacak Arda. Hadi Arda başla.
Arkadaşlar on bir kişi öldüreceğiz. Diğer elde on üç kişi arkadaşlar. Şuraya bir bomba salladım arkadaşlar. Adam burada arkadaşlar. Direkt geldiğimiz kişi yapıyoruz arkadaşlar. Bu oyun adamları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Seviyor musunuz? Elimdeki silahı alalım. Bu silah arkadaşlar güzel. Çok güzel. Ben bu silaha bayılıyorum ve A K M'ye de çok bayılıyorum. İkide iki combo yapabilecek miyiz? Şuraya bir bomba. Arkadaşlar bombayla aldım bir adamı gördünüz. Basesine gideceğim arkadaşlar. Hepsi bizim baseye gitmiş arkadaşlar. Biri burada. Direkt önümde. Arkadaşlar bunu da aldım. on bir kili de aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu reklamlar hem sizin için de iyi olur hem de bizim için de yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi sıra Bursa'da arkadaşlar.
Evet, bakalım başladık. Bakalım kaç alacağız. İleride adam var. Onu almamız lazım. Kaçtı bir de ya.
Baselerini aldım arkadaşlar.
beş kilo aldık arkadaşlar. Kaldı altı kill. yedi kill pardon.
Bursa sence neden bu adamların içinden yeşil şey çıkıyor?
Bir fikrim yok.
Ya yeri gitti gene ya. Hı. Son üç adam kaldı arkadaşlar. Onları da aldık mı?
Oh, şurada şurada arkadaşlar. Canımız daha çok var. Arkadaşlar hemen bir silah alıyoruz.
Geber.
Arkadaşlar bu videoyu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoya like, abone olmayı ve kalp atmayı unutmayın arkadaşlar.
Zil butonlarını atmayı unutmayın arkadaşlar ki yeni videolar attığımızda.
Zil butonu. Bu videoları öğrenin arkadaşlar. Çok güzel videolar. Arkadaşlar telefon çekilişimize çok az kaldı. Bu fırsatı kaçırmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.